Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi A İ H M bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı süreci ve sonrasında adada yaşananlarla ilgili olarak Türkiye'yi doksan milyon euro tazminat ödemeye mahkum etti. Strasburg'daki mahkeme bu rekor tazminat kararını Kıbrıs Rum yönetiminin bin dokuz yüz doksan dörtte açtığı davaya dayandırdı.
Des droits
A İ H M, Rum tarafının harekat sürecinde Kıbrıslı Rumların kaybolması ve yerlerinden edilenlerin mülkiyet hakları konusundaki başvurusunu iki bin birde karara bağlamış, Ankara'yı suçlu bulmuştu.
Peuvent être dus.
Mahkeme heyetinin karara ilişkin yaptığı dünkü açıklamada Türkiye'nin kayıp Rumların ailelerine otuz milyon, adanın kuzeyindeki Karpas Yarımadası'nda yaşayan Rumlara da zararın tazmini için altmış milyon euro ödemesi gerektiği ifade edildi. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu tazminat kararına tepki gösterdi. Ankara'da gazetecilerin konuya ilişkin sorularını yanıtlayan Davutoğlu, uluslararası hukuk bakımından bağlayıcı olmayacağını belirttiği bu kararın Kıbrıs barış müzakerelerinin ivme kazandığı bir dönemde alınmasının da zamanlama açısından yanlış olduğunu söyledi.